Hepinize selam, ben Shovy, durun sesi kısayım. Bugün sizlerle birlikte tekrar kaldığımız yerden devam etmiyoruz Fire'de. Ben beşinci gym'e kadar geldim arkadaşlar. Birazcık oynadım da son videodan sonra. Umarım sizin için sıkıntı olmamıştır. Şey, bir de bir Pokemon'dan altı Pokemon'a yükseldi takım. İki Pokemon daha var ama onlar bekle, bir işe yaramıyorlar şu an. Um, bakın ne işe yarıyorlar. Venusaur zaten başlangıç starter'ım. Ya Pikachu, onu hız ayakkabısı almak için aldım. Level yirmi yedi. Flareon siz demiştiniz. Spearow bu uç sırf Fly'ı kullanmak için var. Savaşlarda kullanmıyorum. Hunter yerine yakaladım. Herkes, herkes çok güzel. Niye bu Eric burada diyeceksiniz. Eric neden burada? Bir tane adam bana şey demişti. Ben yeni buldum Spearow'u. Şey diyor. Eğer bana Pol Poliwhirl verirsen ben sana Jynx vereceğim dedi. Ben Jynx'i sevdiğim Pokemon'lardan, her ne kadar tasarımı kötü olsa da. Ben de Jynx almak için Eric'i e, şey yapacağım. Evrimleştireceğim ama şu an çok üşeniyorum. Şu an çok üşendiğim için yapmayacağım. Evet. Safari Zone denen bir bölgedeyiz. Önce benim bazı Pokemon'ların paralize, o yüzden gidip bir iyileştireyim. Welcome to our Pokemon Center. Would you like to heal your Pokemon back to perfect health? Bulbasaur Venusaur oldu. Evet, birazcık geliştim. Birazcık. Yani yetişmek için, yani sıkıcı olmasın diye yani. Yanlış anlamayın. Neyse hadi run. Evet, burada Safari Zone diye bir yer var. Bence Gym'e meydan okumadan önce o Safari Zone bölgesine gidelim. Bakalım orada neler yapabiliyoruz. Allah, yanlış yere mi girdim? Safari Zone burası mıydı? Yanlış yere girdim. Bir de şurayı. Yes. Böyle burada hayvanat bahçesi gibi bir yer var.
Şöyle burayı da kestik. Bildirim. Ya bildirimi... Dur, bildirim sesleri gelmesin bir saniye. Ayarlayamadım ama olsun. Neyse. En azından Safari Zone'a gidelim. Welcome to Safari Zone. Yes. Tamam. otuz Safari Balls. Oha. otuz tane mi? Bir saniye. Safari Zone'da... Bir saniye, ben ChatGPT Safari Zone'da ne bulabileceğimi sormalıyım önce.
Get off my back. But I get off hers. Light is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave, we're stalling on the track. It will just be a close shave, I know.
ChatGPT bana birkaç bilgi verdi ve de burada bir surf diye bir H M T M neyse işte öyle bir şey bulabiliyormuşum. Ne diyor? Ne? Where did you my boyfriend Eric go? Bir dakika, Eric benim Pokemon'um. Bir saniye. Where did you my boyfriend... Eric benim Pokemon'um. Benim Pokemon'um salak Sara. Ya. Ya Pokemon'uma ne diyor ya? Pokemon'um istiyor benim erkek arkadaşım diyor ya. Aha, ne çıktı? Oha! Nidoran! Yakalayacağım. Ha. Tamam, Nidoran yakaladım. Yay. Okey, güzel oldu. Yok ya, bence Pokemon'lara nickname vermeyi ben çok sevmiyorum ya. Box bire koyduk zaten. Bir de Surf T M Y'mi bulmam lazım. Aa, Nidorino. Yok, bunu yakalayalım bir saniye. Kullanmam Nidoran'ı. Nidorino'ya devam ederim. Hah. He tamam, otuz tane Pokemon yakalayabilirim yani burada. Her dönem oluyorsa güzel güzel. Devam ediyorum şu an. Burada bir şeyler var herhalde. Oy, ne var burada? Execute. Yok be ya, ben run. Aha, bu ne? Leafstone. Aa, Leafstone var. Beleş Leafstone. Tadından yenmez. Bir saniye şuradan inelim. Aha, orada bir T M var. Oh. Ha, ne çıktı ne çıktı? Chansey lütfen, hayır. Paris. Yok sağ ol. Teşekkür ederim.
T M on bir Sunny Day. Okey. Chansey. Chansey hayır. Nidoran. Execute. Ben hızlandırmaya aldım şunu. İlk önce e, burada bir şeyler var. E, burada bir top var. Full Restore. Burada bir ev var. Merhaba. How many did you catch? I'm pushed effort. Oh fun. Sen ne diyorsun? Chansey. Chansey bulmuş herhalde. Bu ne diyor hiç okumadım ama Chansey dediğini okudum bir tek. Dur şöyle. Hı, yok. Sağ ol. Ha, burada ne var? Ha, dur aşağıda bir Pokeball vardı. Yanlışlıkla şey yaptım ya. Üf. Execute. Yanlışlıkla yakaladım. Çok saçma bu arada. Aha, burada bir şey var. Max Potion, tamam. Hızlandırdım çünkü çok yavaş hareket ediyor ya da hızlandırmadan oynayalım. Bir tadı olsun. Hoppa. Ne çıktı karşıma? Chansey lütfen. Ha, hayır. Nidoran. Ee, devam ediyoruz. Az önce bir baskın yedim ufak çaplı. Dürürün, dü. Ay, hızlandırmaya başladım, dur. Paris. Bu ne? Bu taşların üstünden gidince ne oluyor acaba? Ha, bu ne? Quick Claw. Quick Claw nedir? Um, ne? Time's up. Hayır, biraz daha durmamı istiyorum. Hayır. Tamam, vereceğim paranı. Al şu paranı. Lütfen kaldığım yerden devam. Kaldığım yerden devam edemiyor muyum? Şaka gibi. Ay, Kangaskhan. Sağ ol, yakalamak istemiyorum. Lütfen Kangaskhan severler kızmasın. Hızlı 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 hızlı. Nereye gitmem lazım? Şöyle şöyle. Şöyle. Ya gider misin Paras? Dudu gider misin? Hızlı hızlı hızlı. Execute git.
Bu ne? Area iki mu? Gideyim. Lütfen bu surf olsun. Burada surf bulabiliyormuşum. Max Revive mı? Şu an tek istediğim bir tek Pocket Top. Aha. Lütfen. Max Potion mu? Sağ ol. Nidoran'ın var. Ya. Unutturmasana. Ne diyorsun? Çok boş şeyler diyorsunuz. Boşu boşuna girdim içeri. Ya abi. Sürede çıkmam lazım şuradan. Bu ne? Ha, orada bir şey var. Bir saniye. Pardon Rhyhorn. Ah. Ya yine kaldım buna boş boş yere ya. Nasıl time's up ya? Öf, gidiyorum ben. Bu ne ya? Mart'a gideyim bari de. Ya yine bas bir insan bu bir videoda bu kadar baskın yer mi ya? Gel Mart abi. Ripple falan filan. Ne bu Revive? Ee, Revive Gym savaşında lazım olabilir. Bir tane alayım. Um, uh, Standard Pokeball. Bir de Ultra Ball alalım. Birkaç tane. Çok saçma şeyler aldım bu arada. Dur hemen gidelim. Hızlı hızlı yapıyorum bunu çünkü sizi çok bekletmek istemiyorum Gym Savaşı için. Çünkü çoğunuzun merak ettiği şey bence Gym Savaşı. Şimdi gitmemiz lazım oraya. Ay nasıl gidiyorduk? <laughs> Abi dur dur. Ee, şuradan. <coughs> Um, buradan. Tamam. Hem heal'ladı Pokemon'larımızı. Box. B S P C. Ha. Burada nasıl gidiyordum ben oraya? Dur şöyle yapıp. Bu kadar bile ya. Ama nasıl alacağım ben box'tan bunları?
Bir video çekeceğiz. Başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi de biri arıyor. Allah'ım ya. See ya. Dur. Deposit Pokemon. Dur, bir şekilde alabiliriz. Hı. Tamam. Şöyle gidelim. Ya. Ha tamam oldu. Ay yanlış şey yaptım. Dur. Oh. Hadi gidelim. Gym'e gidiyoruz. Gym. Niye gidemiyorum? Ne oldu? Bunların yanından geçmem lazım önce galiba. Tamam. Burası zehir tipiydi galiba. Yanlış hatırlamamam gerekiyorsa. Hypno'yu yolladı. Ha, psişik mi? Psişik. Dur, fight. Poison powder diyelim. Zehir işe yarıyor muydu? Psişik Pokemon'ları hiç hatırlamıyorum. Hayır, işe yarıyordu, tamam tamam. Eyvah, tokatlıyor bize. Ee, Bullet Seed. Önce nasıl hasar verdiğine bakalım Bullet Seed'in. Şaka, şaka falan mısın? Öf. Şaka falansın herhalde. Hızlandırdım sinirlendiğim için bu arada. Çünkü hiç hasar vermiyordu ya. Dur ben bir gidip iyileştireyim Venusaur'u. Boş boşuna potion kullanmayalım. Şöyle koş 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 koş. Neyse, Surf'ı ben bir şekilde bulurum internetten. Çünkü Surf önemli diye biliyorum ben. Bir önemli bir eşya. Hmm, şöyle şuradan devam. Gel. Always a magic can once upon a time. Burası psişik miydi ya? Ben zehir diye biliyordum ben burayı. Öyle hatırlıyordum videolardan. Yani izliyordum ben Fire Red bu şeyi. Aynen. Psişik cim burası galiba. Benim de vardır Rosie. Ee, dur Pokemon. Pikachu'ya bir şans verebiliriz.
Pikachu umarım tek atmaz. Ha tamam. Thunderbolt. Heh, iyi vurmadı ama neyse. Bence bu bana tek atmak için yapıyor böyle. Tamam iyi. Eyvah, psikik uyguladı. Eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Al, eyvah. <laughs> Tamam tamam. Dik kullanalım. Böyle böylece bize vuramaz. Evet, sıra sıra tüm hamleleri <laughs> kullanıyorum. Lütfen kızmayın. Çünkü yer altındayım. Şak çık ortaya. Pat. Ne? Ya. Ama yine de ilerledim be Pikachu. Flareon gel. Hmm, Poison gas. Um. Fodrezi, Flareon'u dig. Tamam, Flareon da üç yüz otuz yedi kazandı. Yok. İyi böyle. Secret Power diyelim. Aynen bak iyi vurdu. Eyvah, headbutt attı. Hyper Beam. Ne, hangi türde hatırlamıyorum. İnşallah psikik değildir. Çünkü psikik olunca çok vurmuyor diye hatırlıyorum ama şey, psikik Pokemon'lara. Ya ben zehir diye biliyordum burayı. Çok büyük pırt oldum şu an. Tamam. Gel Haunter, gel bakalım. Sen psişiğe karşı Ghost üstündü diye hatırlıyorum ama çok tür üstünlüklerini falan çok hatırlamıyorum. Belki üstünlüğüyle kurtarır, leveli düşük ama. Bunu hiç hatırlamıyorum ben, bunlar neydi? Yeni yakaladım. Hızı bizden yüksek zaten. Onu biliyoruz. Ben Nightshade kullanacağım full. Şöyle hızlı hızlı kullanalım hepsini. Aa, Haunter tek yedi hızlı hızlı kullanalım derken. Neyse Nidoran gel. Dur, zehrin etkisi yoktu. Dur, zehir tipi olmayan saldırın var mı senin? Ha, fighting, double kick. S I Beam kullanıyor eyvah. Üstün. Tek yedi. Yani bizim Flareon'la Venusaur dışında kimse iş yapmıyor takımda. Bunu öğrendik. Gel.
Kat işe yaramıyor. Bullet Seed, Poison Powder, Leech Seed. İyi vurdu inşallah buna. Vurmadı be. Kadabra çok iyi Pokemon ya. Bence Alakazam'dan daha iyi bu arada. Neyse, Bullet Seed. Bu arada zamanımız aşağı azalmaya başladı. Hızlandırıp mı kullanmaya başlasam? Bence de hızlandıralım ya. Şimdi gidip ee, şey yapacağız, iyileştireceğiz. Çünkü Flareon iş yapıyor bir tek. Ben Flareon'u hatta başa koyacağım. Start diyelim, Pokemon diyelim. Ee, switch. Şöyle. Hı, tamam. Hızlandırıp kullanıyorum çünkü videonun süresi az kaldı ve ben Gym Savaşı'nı bu videoda bitirmek istiyorum. Ha, önce seninle mi karşılaşmam gerekiyor? Kör müsün? Zehir mi? Bir saniye. Zehire döndü bir anda. Bana fake attı. Bir anda zehire döndü. Büyük pırt oldum. Nereden gitmem gerekiyor ya? Gel gör beni. Kör müsün? Yani ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Şansımızı deneyeceğiz Venusaur'la, yapacak bir şey yok. Eyvah.
Ya bir anda başka bir türe dönmesi Jim'in hiç iyi olmadı bu arada. Çıkmak istiyorum buradan. Hiç ama hiç iyi olmadı. Psişik mi? Zehir mi? Jim'i hala anlamadım ben. Ya umarım psişiktir, ne diyeyim. Ya psişik bir eğitmen bu galiba. Sarılar psişik oluyor diye biliyorum. Yok, psişik bu. Bite etkili oluyor doğru karanlıkla karşı. Ay, psişik Pokemon'lara karşı. Yok. Gel. İstediğimiz yerden geçmemizin sebebi hani psişik bir gym ya. Böyle ruhsal güçler falan filan o tarz mevzulardan olduğu için böyle görünmez duvarlar falan yap- yapıyor olabilirler mesela hikaye açısından düşünürsek. Hmm. Ay, video yirmi üç dakika oldu, hala gym ana gym savaşına geçemedik. Kafayı yiyeceğim. Nereye hareket etmen gerekiyor acaba? Bir buraya mı gidebiliyorum? Bir saniye. Biz seninle dövüşmedik mi? Ha, anladım. Görünmez labirent işte. Ciddi misin? Ya nasıl gideceğim ben oraya? Kafayı yiyeceğim. Bence sonraki bölüme bırakalım. Bu ne? İyi. Nasıl gideceğim ben buraya? İyi, tamam. Aha. Dur, geçebilirsem bırakmayacağım. Bekle. Geçebilir miyim? Şöyle. Şöyle. Çıkamıyorum ya. Sonraki bölüme bırakacağım sanırım. Çok sinirim bozuldu. Ben bunu sonraki videoya saklamayı tercih edeceğim. Aşırı kötü bir gym savaşı olacak sanırım. Umarım bölümü sevmişsinizdir. Hepinize hoşça kalın.